Diyarbakır'da yüz yetmiş göçmen merkeze teslim edilirken kaçak göçmen sevkinde yedi kişi tutuklandı. Diyarbakır'da beş aylık detaylı çalışma sonucu yüz yetmiş düzensiz göçmen geri gönderme merkezine teslim edildi. Kaçak göçmen sevkini sağlayan on bir şüpheliden yedisi tutuklandı. Diyarbakır İl Emniyet Müdürlüğü Göçmen Kaçakçılığıyla Mücadele ve Hudut Kapıları Şube Müdürlüğü, Türkiye'ye yasa dışı yollarla giren düzensiz göçmenlerle irtibat kurarak, doğu illerinden kente sevklerini sağlayan ve haksız kazanç elde eden organizatörlere yönelik detaylı çalışma yürüttü. Organizatörlerin, karayolları üzerinde daha önceden belirlemiş oldukları noktalardan düzensiz göçmenleri alarak kontrol noktaları bulunmayan güzergahlardan Diyarbakır'a sevk ettikleri ve kaçak göçmenleri kentte bir müddet konaklatarak batı illerine taşınmasını sağladıkları tespit edildi. on sekiz Ekim'de yapılan eş zamanlı operasyonda on bir şüpheli yakalanarak gözaltına alındı. beş ay süren detaylı çalışmalar sonucunda yüz yetmiş düzensiz göçmen yakalanarak geri gönderme merkezine teslim edildi. Kaçak göçmenlerin sevkini sağlayan yedi şüpheli tutuklanarak cezaevine gönderildi. Aralarında organizatörlerin de bulunduğu gözaltındaki on bir şüphelinin işlemlerinin devam ettiği öğrenildi.